Almanya'ya geleceklerin en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi de Almanya'da hangi şehirde yaşamalıyım? Almanya'nın hangi şehri benim için daha uygun olur? İşte ben Berlin'e asla taşınmam. Zaten videolardan da görüyoruz. Çok kalabalık, kaos içerisinde, çok pis, iğrenç, asla taşınmam. Frankfurt'a da taşınmam. Zaten her tarafta talahonlar var falan filan diyorsanız bunları boş verin. Böyle ön yargılarla gideceğiniz yere karar vermeyin. Çünkü Almanya'da nüfusu eğer böyle bir şehrin 200 bin, 300 bin falansa zaten o şehirde bulabileceğiniz her türlü şey var. Bulabileceğiniz her türlü yaşam aynı şehrin içerisinde. Aynı şehrin içerisinde çok çeşitli hayatlar var. Yani siz şehirde yaşıyorsunuz diye illa bir apartmanda yaşayacaksınız değil. Şehirde yaşayıp yemyeşil ormanların arasında bir villada da oturabilirsiniz. Bir Amerikan evi gibi böyle arkasında havuzu olan, garajı olan bir evde de yaşayabilirsiniz. Evet, belki şehrin en göbeğinde değil, birazcık daha uzağında yaşarsınız ama Berlin'de de bu şekilde yaşayabilirsiniz. Yani yemyeşil ağaçlar arasında müstakil bir evde yaşayabilirsiniz. Berlin demek illa apartmanda oturacaksınız demek değil. Berlin'de öyle sosyal medyada gördüğünüz, kaosuyla tanıdığınız Kreuzberg, Neukölln gibi yerlerden ibaret değil. Berlin içerisinde yemyeşil muhteşem yerler var. Aynısı Köln için de geçerli, Frankfurt için de geçerli, Münih için de geçerli. Zaten Münih'in temiz olduğunu herkes bilir ama eskisi gibi temiz değil orası da.